Galatasaray'ın Paulo Dybala rüyası. Devre arası transfer döneminin bitişinden sonra sezon sonu çalışmalarına ara vermeden başlayan Galatasaray, dünya ünlü yıldız Dybala ile temaslara başladı. Bu sezonu şampiyon tamamlayıp gelecek sezonda seriye bağlamak isteyen Cimbom, yaz ayında on numara bölgesi için yıldız bir ismi gündemine aldı. Galatasaray'ın hedefinde Mertens sonrası planlamada Paulo Dybala var. Cimbom yıldız oyuncu için sezon sonu teklif yapmaya hazırlanıyor. Güncel piyasa değeri yirmi beş milyon euro olan Arjantinli süper yetenek için kariyeri boyunca elli üç milyon euroluk bonservis bedeli ödendi. Gelecek sezonun sonunda sözleşmesi bitecek olan otuz yaşındaki yıldız için sarı kırmızılılar sekiz milyon euroyu gözden çıkardı. Zaniolo Galatasaray'a dönüyor. Galatasaray'ın beş milyon euro kiralama bedeli ve yirmi iki buçuk milyon euro satın alma opsiyonuyla Aston Villa'ya kiraladığı Nicolo Zaniolo, İngiltere'de aradığını bulamadı. Aston Villa'da süre almakta zorlanan Nicolo Zaniolo için İngiliz basınında yer alan haberlerde Aston Villa'nın sezon sonunda yıldız oyuncuyla yollarını ayıracağı belirtildi. Habere göre Premier Lig ekibi yıldız futbolcunun satın alma opsiyonunu kullanmayacak ve oyuncu Galatasaray'a geri dönecek. İtalyan yıldızın kiralama sözleşmesindeki detaya göre İngilizler oyuncunun opsiyonunu kullanmadıkları için Galatasaray artı iki buçuk milyon euro daha kiralama bedeli alacak. Milan ve Lazio Abdülkerim için kapışıyor. Okan Buruk'un defansta vazgeçilmezi olan Abdülkerim Bardakçı son dönemde transfer haberleriyle gündemden düşmek bilmiyor. Hem ligde hem de Şampiyonlar Ligi'nde gösterdiği performansla göz kamaştıran Bardakçı için çarpıcı bir iddia ortaya atıldı. İtalyan basınında yer alan haberlere göre Milan ve Lazio, Galatasaray'ın milli stoperi Abdülkerim Bardakçı'nın transferi için harekete geçmiş durumda. Özellikle Lazio cephesinde Maurizio Sarri'nin milli stoper için çok ısrarcı olduğu yazıldı. Galatasaray'ın iki kulübe de kapıyı yirmi milyon eurodan açtığı öğrenildi. Galatasaray'da Felipe Anderson sesleri. Cimbom transferde rotayı İtalya'ya çevirdi. Galatasaray'ın yaz transfer döneminde kadrosuna katmayı planladığı isimlerden birinin Felipe Anderson olduğu ortaya çıktı. Santos altyapısında yetişen yıldız futbolcu sırasıyla Lazio, West Ham United ve Porto'da forma giydikten sonra yeniden Lazio'ya döndü. Temmuz iki bin yirmi birden bu yana çizgi ekibinin formasını giyen Brezilyalı futbolcunun sözleşmesi sezon sonunda bitiyor.
Galatasaray tecrübeli futbolcuyla anlaşması durumunda herhangi bir bonservis bedeli ödemeyecek. Teknik direktör Maurizio Sarri'nin vazgeçilmezleri arasında yer alan Sambacı Yıldız, sağ kanadın dışında sol kanat ve forvete de oynayabiliyor. Felipe Anderson'un güncel piyasa değeri ise on milyon euro. Galatasaray'dan Breivik hamlesi. Galatasaray, Molde'nin yirmi dört yaşındaki orta saha oyuncusu Emil Breivik'in peşinde. Sarı Kırmızılılar, kaval kemiği kırılan ve üç ay sahalardan uzak kalan genç yeteneği detaylı sağlık kontrollerinin ardından kadrosuna katmayı planlıyor. altı, sekiz ve on numara pozisyonlarında görev yapabilen ve her iki ayağını da etkili kullanan Breivik için kısa süre içinde pazarlık süreci başlatılacak. Güncel piyasa değeri dört milyon euro olan Breivik oyun stiliyle Real Madrid'in ünlü orta sahası Luka Modric'e benzetiliyor. Molde ile Aralık iki bin yirmi beşe kadar kontratı bulunan genç yetenekli anlaşılması halinde Breivik'le beş yıllık sözleşme imzalanacak. Victor Nelsson'un yerine Leo Ortiz. Galatasaray Brezilyalı futbolcu Ortiz için devreye girdi. Sarı Kırmızılıların yıldız futbolcuyla ilk görüşmesini yaptığı öğrenildi. Sezon sonunda ayrılma ihtimali yüksek gözüken Nelsson'un yerine stoper almak isteyen Galatasaray için Brezilya basını flash bir isim ortaya attı. Leo Ortiz. Red Bull Bragantino forması giyen Ortiz'le Galatasaray'ın ciddi şekilde ilgilendiği, hatta kulübüyle ilk görüşmenin de gerçekleştiği belirtildi. Brezilya'dan Palmeiras'ın da seri başarılı oyuncu kariyeri boyunca hep Brezilya ekiplerinde forma giydi. Red Bull Bragantino'nun takım kaptanlığını da yapan Leo Ortiz için kulübünün kapıyı altı milyon eurodan açtığı öğrenildi. Galatasaray'dan Jorginho bombası. Problem yaşadığı bölgelere takviyeler yapmak için transfer görüşmelerini sürdüren Galatasaray gündemine dünyaca ünlü bir ismi ekledi. Kerem Demirbay'ın performansıyla orta sahada eli rahatlasa da orta sahaya çok önemli bir ekleme yapmak isteyen Sarı Kırmızılılar Jorginho'yu listesinin üst sırasına yazdı. Tarihin en parlak dönemlerinden birini yaşayan İngiliz devi Arsenal'de forma bulamayan otuz iki yaşındaki futbolcu Galatasaray'a yeşil ışık yaktı. Jorginho'yu kadrosuna katmak isteyen Galatasaray oyuncuyu ikna etmesi halinde bonservis bedeli ödemeyecek. Sarı Kırmızılılar yıldız futbolcunun transferiyle birlikte merkezdeki tüm sorunları çözeceğine inanıyor. Tecrübeli oyuncunun Galatasaray'ın ilgisine sıcak yaklaşması bu transferin gerçekleşme ihtimalini kuvvetlendiriyor. Jorginho'nun sözleşmesi Haziran ayında sona erecek.
Galatasaray'dan Mario Lemina bombası. Sergio Oliveira ve Tanguy Ndombele ile sezon sonunda yollarını ayıracak olan Sarı Kırmızılılar, merkez orta saha bölgesi için takıma seviye atlatacak düzeyde bir takviye yapılması fikri üzerinde uzlaşı sağladı. Bu doğrultuda çalışmalarına devam eden Galatasaray'ın transfer listesinde birçok önemli isim var. Bunlardan biri de Galatasaray'da kiralık oynadığı dönemde taraftarın sevgilisi olmayı başaran ve Okan Buruk'un da çok istediği Mario Lemina. Premier Lig'de Wolverhampton forması giyen ve gösterdiği performansla parmak ısırtan otuz yaşındaki futbolcu, Galatasaray'da yeniden forma giyme fikrine oldukça sıcak bakıyor. Peki siz Lemina'nın Galatasaray'a dönmesini ister misiniz? Lemina dönsün diyenler videoyu beğensin. Galatasaray yeni Pogba ile masada. Galatasaray'da altı numara transferinde gündeme gelecek vadeden bir isim geldi. Fransa Lig bir ekiplerinden Strasbourg forması giyen yirmi yaşındaki merkez orta saha Habib Diarra, menajerler aracılığıyla Galatasaray'a önerildi. Strasbourg'dan ayrılmak isteyen genç yıldız adayı için kulübünün on beş milyon euroluk bir bonservis beklentisi var. Maliyeti yüksek olan genç yıldız adayıyla Juventus ve Arsenal'de yakından ilgileniyor. üç sezon önce Strasbourg'la A takım maçlarına çıkmaya başlayan Diarra, geçen sezon otuz maçta üç gol üç asistlik performans ortaya koymuştu. Kulübüyle iki bin yirmi sekiz yılına kadar sözleşmesi bulunan Senegal asıllı Fransızın güncel piyasa değeri ise on sekiz milyon euro.